Merhaba arkadaşlar, bugün 7. sınıf matematik kazanım kavrama testi 4'ü çözmüş olacağız. Birinci sorumuzla hızla başlıyoruz. Eksi 3 bölü 10 artı eksi 1 bölü 2 işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Burada toplama işlemi yapabilmek için rasyonel sayılarda arkadaşlar paydaların eşit olması gerekiyor. O yüzden paydamız 10'da buluşacağı için burayı 5 ile genişletmemiz gerekir. İlk ifademiz aynı. Eksi 3 bölü 10 artı ikinci ifademiz ise 5 ile genişlediğinde eksi 5 bölü 10 yaptı. Şimdi bu iki ifadeyi toplarken paydalar eşitse paylar toplanır. Eksi 3 ile eksi 5 topladığımızda aynı işaretli olduğu için eksi 8. Paydamız aynen kaldı. Eksi 8 bölü 10'a eşit. Bu da şıklarda bulunmadığı için sadeleştirilmiş arkadaşlar. Bu ifadeyi 2'ye böldüğünüzde eksi 4, 10'u 2'ye böldüğünüzde 5 yapar. Yani eksi 4 bölü 5 olarak sonucumuz bulunmuş oldu. Birinci sorumuzun cevabı B şıkkı olması gerekiyormuş dedik. İkinci sorumuza devam edeceğiz. İşlemleri yetiştiremediyseniz durdurarak işlemleri kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. İkinci sorumuzda yine 3 bölü 5 artı 1 bölü 4 eksi 7 bölü 10 işlemin sonucu sorulmuş. Burada yine paydalar eşitlenmesi gerekir. 5, 4 ve 10 sayıları 20'de buluşur arkadaşlar. O yüzden burayı 4 ile, burayı 5 ile, burayı da 2 ile genişletmeniz gerekecek. Genişlemiş hallerini yazarsak 4 kere 3 12 bölü 20 artı 5 kere 1 5 bölü 5 kere 4 20 eksi 7 kere 2 14 bölü 10 kere 2 20. Paydaları eşitledim. Şimdi toplama ve çıkarma işlemini yapıyorum. 12 artı 5 17. 17'den 14'ü çıkardığımızda geriye 3 kaldı payımızda. Paydamız ise aynen gelecektir arkadaşlar. Paydamız ise 20 olarak karşımıza geldi. Yani cevabımız 3 bölü 20 olarak bulunmuş oldu. O da A şıkkında mevcut diyoruz. İkinci sorumuzun cevabı da A şıkkı bulunmuş oldu arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Yine burayı temizledik. İşlemleri durdurarak kontrolleri sağlayabilirsiniz diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Tek tek işlemleri denememiz lazım yanlışı bulabilmek için. A şıkkında bir toplama var. Önce paydayı eşitliyorum. 2 ve 3 6'da buluşacağı için burayı 3 ile burayı da 2 ile genişlettik. 3 kere 3 9 bölü 6 yapar. Burası ise 2 kere 2 4 bölü 6 yapar. Topladığımızda 9 4 daha 13 bölü 6 olur. Yani A şıkkımız gördüğünüz gibi doğru olarak verilmiş. B'ye geçtiğimizde yine paydalar 6'da buluşuyor 2 ve 3 sayısı. Burayı 3 ile burayı 2 ile genişlettim. 3 kere 3 9 bölü 3 kere 2 6. Buraya genişlettiğimde 2 kere 2 4, 3 kere 2 6. Çıkardığımızda 9'dan 4 çıktı 5 kalır. Paydamız 6, 5 bölü 6 olması lazım. Ama bakın B şıkkında 7 bölü 6 verilmiş. Yani yanlış bir ifade verilmiş. O yüzden yanlışı sorduğu için 3. sorumuzun cevabı da B şıkkı çıkmış oldu arkadaşlar.
C ve D şıklarını hızlıca cevaplandırırsak çarpma işleminde direkt çarpıyorum. 3 kere 2 6, 2 kere 3 6, 6 bölü 6 da 1 tama eşittir. Yani bu ifademiz doğru bir ifade. Buradaki D şıkkında bölmede ise birinci kesir aynen yazılır. 3 bölü 2. İkinci kesir ters çevrilir. 2 bölü 3. O da 3 bölü 2 oldu. Ve çarpma işlemi yapılır. 3 kere 3 9. 2 kere 2 4. 9 bölü 4. Gördüğünüz gibi bu ifadem de doğru. Sadece yanlış olan şıkkımız B şıkkı çıkmış oldu arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Yine buradaki işlemleri temizledik. Dördüncü sorumuza geçtik arkadaşlar. Yukarıdaki sayı doğrusunda eksi 2 ile 2 arası 16 eş parçaya bölünüyor. Buna göre A ve B noktalarına karşılık gelen rasyonel sayılar için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi öncelikle bu aralıktaki sayılar verilmemiş. Eksi 1, 0, 1 gibi. Onları bizim tespit etmemiz gerekiyor. 16 eş parçaya ayrıldığı için bakın 4'er 4'er gidersem 1, 2, 3, 4. Şuraya eksi 1 dersem 1, 2, 3, 4. Şuraya 0 dersem 1, 2, 3, 4. Şuraya 1 dersem 1, 2, 3, 4, 2'ye ulaşmış olurum. Tam denk gelmiş olur. Yani 4 eşit parçalara ayrılarak gidersem eksi 1, 0 ve 1'i yerleştirmiş oldum. Önce bu sayıların yerini tespit etmemiz gerekiyor. Sonrasında şimdi A'yı tespit edelim. Eksi 1 ile eksi 2 arasında olduğu için A sayımız eksi 1 tam. Burası 4 parçaya ayrıldığı için paydamız 4. Birinci sırada yer aldığı için payımız da 1. Eksi 1 tam 1 bölü 4'e eşit A sayısı. B sayısı ise 1 ile 2 arasında yer aldığı için 1 tam. 4 parça olduğu için paydam 4. Birinci sırada yer aldığı için payım 1. Birisi eksi 1 tam 1 bölü 4. Diğeri de artı 1 tam 1 bölü 4'e eşit olmuş oldu. Bunları isterseniz bileşik kesre çevirerek de çarpma bölme yapılacaksa daha rahat yapabilirsiniz. İlk şıkkımıza bakarsak bu ifadeyi bir bileşik kesre çevirirsem 1 kere 4 4, 1 eklediğimizde eksi 5 bölü 4'e eşit. Diğeri de tam zıt işaretlisi olduğu için 1 kere 4 4, 1 eklediğimizde artı 5 bölü 4'e eşit olmuş olacak. A ve B'yi topladığınızda eksi 1 bölü 4 yapar mı arkadaşlar? Hayır. Eksi 5 bölü 4 ile artı 5 bölü 4 birbirinin zıt işaretli olduğu için topladığınızda 0 yapar. Burada eksi 1 bölü 4 yazmış. Yanlış. A şıkkımız yanlış. B şıkkımız A sayısından yani eksi 5 bölü 4'ten çıkar diyor. 5 bölü 4'ü. Şimdi burada dönüşüm lazım. Çıkarma işlemi olduğu için. Bunu toplamaya bunu çıkarmaya çevirdim. Bunları topladığımızda eksi 5 eksi 5 daha eksi 10 yapar. Paydamız ise 4 yapar. Eksi 10 bölü 4 yapar arkadaşlar. Bunun da tam sayılı kesre çevrilmiş hali 2 tam Eksi 2 tam 2 bölü 4 olması gerekir. Tam sayı hali. Burada eksi 2 tam 1 bölü 4 yazmış. Yine burada hata var. Bakın 4 kere 2 8, 1 eklediğimizde 9 bölü 4 yapar. 10 bölü 4'ü sağlamadı. Yani bu ifadede yanlış verilmiş. C'ye geçtiğimde bu ikisinin çarpımı eksi 35 bölü 16 yapar demiş. Çarpalım. Eksi 5 bölü 4 ile artı 5 bölü 4'ü çarpıyorum. Zıt işaretli olduğu için negatif. 5 kere 5 25. Eksi 25. 4 kere 4 16. Eksi 25 bölü 16 yaptı. Gördüğünüz gibi bu ifadede yanlış. O zaman geriye tek D şıkkı kalmış oldu doğru olarak. Onu yapalım. Eksi 5 bölü 4'ü A'yı böl demiş. Artı 5 bölü 4'e. Birinci kesir aynen yazılır. Eksi 5 bölü 4. İkinci kesir ters çevrilip 4 bölü 5 olup çarpma işlemi yapılır. Burada 4'ler birbiriyle sadeleşti. 1 1 kaldı. 5'ler birbiriyle sadeleşti. 1 1 kaldı. Eksi 1 çarpı 1 eksi 1. 1 kere 1 1. Eksi 1 bölü 1'den cevabımız eksi 1 olarak bulunmuş oldu. D şıkkı gördüğünüz gibi eksi 1 şıkkını vermiş. Yani tek buradaki doğru ifademiz D şıkkı olarak verilmiş. Diğer 3 şıkkımız hatalı, yanlış var diyoruz arkadaşlar. 5. sorumuzla devam edeceğiz. Buradaki işlemleri durdurarak kontrol edebilirsiniz. 5. sorumuzla devam ediyoruz. Evet, 5. sorumuza geçtik. Eksi 1 tam 3 bölü 4 çarpı eksi 8 bölü 7 işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. <clears throat> Çarpma işlemini yapabilmek için bu ifadeyi de bileşik kesre çeviriyorum. 1 kere 4 4, 3 eklediğimizde 7 bölü 4, tabi eksi işaretli 7 bölü 4 çarpı eksi 8 bölü 7 işlemi yapılacak. Bakın burada işlemi çarptıktan sonra da sadeleştirebilirsiniz veya şu şekilde çapraz şekilde 7 ile 7'yi sadeleştirip buralar 1, 1 olarak da yazabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Öncesinde sadeleştirme yaparsanız işlem daha kolay yürür diyoruz. Devam ettim. <clears throat> Eksi 1 ile eksi 8 çarptığımızda aynı işaretli olduğu için artı oldu. 8 kere 1 8, artı 8 bölü 4 kere 1 4 yapar. 8 bölü 4 yaptı. 8 bölü 4'ün değeri de arkadaşlar 2 tama eşittir. O yüzden cevabımız 5. soruda D şıkkı çıkmış oldu. Burada 7'leri hiç sadeleştirmeden çarparak da 7 kere 8 56, 4 kere 7 28, 56 bölü 28 de yine sizi 2 tam cevabına ulaştırırdı arkadaşlar. Sadeleştirme yaparak da cevaba ulaşabilirsiniz. Sadeleştirme yapmadan önce çarpıp sonra sadeleştirme yaparak da yine cevaba ulaşabilirsiniz diyoruz. 5. sorumuzun cevabı da D şıkkı 2 çıkmış oldu. 6. soruyla devam ediyoruz. Aşağıya doğru ilerledik.
1 tam 1 bölü 5 bölü 2 tam 1 bölü 2 işlemin sonucu kaçtır? Yine bu bölme işlemini yapabilmek için arkadaşlar kesirleri bileşik kesre çevireceğiz. Bu ifademizi çevirdiğimizde 1 kere 5 5, 1 eklediğimizde 6 bölü 5. <clears throat> Bu ifade ise 2 kere 2 4, 1 eklediğimizde 5 bölü 2'ye eşit. Bu iki ifadeyi bölmemiz gerekiyor. Birinci kesir aynen yazılır 6 bölü 5. İkinci kesir ters çevrilip 2 bölü 5 yazılıp çarpma işlemi yapılır. 6 kere 2 12, 5 kere 5 25. Cevabımız 12 bölü 25 oldu. Burada gerekli sadeleştirme yok. Herhangi bir sadeleştirme olmadığı için cevabımız A şıkkı 12 bölü 25 olarak bulunmuş oldu. Önce bileşik kesre çevirip sonrasında çarpma veya bölmeyi yapmamız gerekiyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Ve 7. soruyla devam ediyoruz. Evet, 7. soruya baktık. Eksi 1 bölü 2'nin karesi çarpı 2 bölü 3'ün küpü işlemin sonucu kaç? Bakın burada eksi 1 sayının çift kuvveti varsa bu bir kere artıya dönüşür. Bunu unutmamamız lazım arkadaşlar. Eksi 1 sayı çift kuvvet artıya dönüştü. 1'in karesi 1'e eşit. 2'nin karesi 4'e eşit. Bu ifadem artı 1 bölü 4 oldu. Çarpı ikinci ifademiz 2'nin küpü 2 çarpı 2 çarpı 2'den bulunur. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 yapar. Bu ifade 8'e eşit. Payımız 8. 3'ün küpü 3 çarpı 3 çarpı 3'ten bulunur. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Paydam da 27 oldu. Şimdi bu işlemin sonucunu bize sormuş. 8 çarpı 1 8. 4 çarpı 27. İsterseniz 4 ile 8'i sadeleştirerek burada kolaylaştırabilirsiniz işlemi. 27 çarpı 4 kaç yapar arkadaşlar? 7 kere 4 28, elde var 2. 4 kere 2 8, 2 de elde 108 yaptı. Tabi bu ifade burada da gördüğünüz gibi sadeleşen bir ifade. 4'e böldüğünüzde 2, bu ifadeyi 4'e böldüğünüzde 27 olarak karşınıza gelmiş olacak. 2 bölü 27 yani şıkkımız D şıkkı olması gerekiyor. İster sonucu bulduktan sonra sadeleştirirsiniz, ister başta sadeleştirip sonra çarpma işlemini yaparsınız. İki türlü de sonucu 2 bölü 27 olarak bulmanız gerekiyor dedik arkadaşlar. 7. sorumuzun cevabı D şıkkı olması gerekiyor. 8. soruya geçtik arkadaşlar. İşlemleri yetiştiremeyenler durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım, A şıkkıyla başladım. 3'ün karesi 3 çarpı 3'ten 9'dur verilmiş. 4'ün karesi 4 kere 4'ten 16'dır. O da verilmiş. A şıkkımız doğru. B şıkkı 1'in küpü 1 doğru. 5'in küpü 5 çarpı 5 25. 25 çarpı 5 125 arkadaşlar. Yani bu ifadem de doğru. B'de de bir sıkıntı yok. C'ye geçtiğimizde Eksi 1 sayının çift kuvveti artı olacak. Bakın burada direkt eksi vermiş. İşaret hatası var. O yüzden C şıkkımız yanlış. Sayılar doğru bu arada. 2'nin karesi 4, 5'in karesi 25. Ama işarette bir hata var arkadaşlar. 8. sorumuz o yüzden C şıkkı yanlış ifade diyoruz. Burada bakın eksi 1 sayının tek kuvveti eksi. 1'in küpü 1, 4'ün küpü de 64. Bu da doğru bir ifade. Ama C şıkkı hatalı verilmiş bir ifade diyoruz arkadaşlar. 9. soruyla devam ediyoruz. Aşağıya doğru indik. 5 bölü 7 çarpı kare eşittir 1'e ve 5 bölü 7 artı üçgen eşittir 0 olduğuna göre kare çarpı üçgen kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada <clears throat> bir kesri hangi kesirle çarparsak sonucu 1 olur? Çarpmaya göre tersiyle, yani 7 bölü 5 ile çarparsanız arkadaşlar 1'e eşit olur. Neden? 7 ile 7 birbirini sadeleştirir 1 olur. 5 ile 5 birbirini sadeleştirir 1 olur. O yüzden sonuç 1 çıkar. O yüzden çarpmaya göre tersi olan 7 bölü 5 olması lazım. Kare yerine gelmesi gereken sayımız. İkinci ifadede 5 bölü 7'yi kaçla toplarsam 0 olur? Toplamaya göre tersi, yani zıt işaretlisiyle. Bu artı olduğu için bu ifade eksi 5 bölü 7 olursa zıt işaretli iki sayı toplandığında 0 olur. Üçgen yerine de eksi 5 bölü 7 gelmesi gerekiyor. Diyor ki bize 7 bölü 5 ile çarp eksi 5 bölü 7'yi. Dikkat ederseniz 5 ile 5 sadeleşti. Burada eksi 1, burada 1 kaldı. Burada 7 ile 7 sadeleşti. 1'e 1 kaldı. 1 ile eksi 1'i çarptığımızda eksi 1. 1 ile 1'i çarptığımızda 1. Eksi 1 bölü 1 de eksi 1'e eşit olmuş olur arkadaşlar. 9. sorumuzun cevabı da A şıkkı çıkmış oldu diyoruz. Dikkat edelim. Burada bakın arkadaşlar. Birisi çarpmaya göre tersi, biri toplamaya göre tersi olması gerekiyor. 9. sorumuzun cevabı da A şıkkı çıkmış oldu. 10. soruyla devam ediyorum. Burayı temizledim. 0 tam %27 7 devrediyor artı 0 tam onda 3 3 devrediyor. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi kesirlerle verildiği için bu ifadeleri kesirle ifade etmem lazım. Bunu kesre çevirirken sayının tamamını alıyorum. 27 var. Eksi devretmeyen kısmı, yani 2 var devretmeyen kısmında, bölü virgülden sonra devreden kadar 9, bir tane devreden sayı var. Devretmeyen kadar 0, bir tane devretmeyen olduğu için 0, bir tane 0 koydum. Bu ifade bunun kesre dönüştürülmüş hali. Kısa bir formülü var. Bu formülü bilmeniz gerekiyor arkadaşlar, bunu kesre çevirebilmek için. 27'den 2'yi çıkardığımızda 25 bölü 90 ilk ifademizin değeri. İkinci ifademiz ise bu ise arkadaşlar sayının tamamı 3 eksi devretmeyen kısmında 0 var. 0 yazdım. Bölü Virgülden sonra devreden bir tane basamak var. Bir tane 9. 0 atılmayacak. Bunun sonucu da 3'ten 0 çıktığında 3. Paydamız da 9. 3 bölü 9 da ikinci ifademiz oldu. Diyor ki bu ikisini topla. Toplayalım. 25 bölü 90 ile bakın kesire çevirdim. Diğeri de 3 bölü 9'u topluyorum. Toplamım için paydaların eşit olması lazım. O yüzden burayı 10 ile genişlettim. Bu ifade şuraya altına yazalım. 25 bölü 90 artı 10 ile 3'ü genişlettiğinizde 30 bölü 90 yapar. 25 ile 30 topladığınızda 55. 90 paydamızda 55 bölü 90 cevabına ulaşmış oldum. Şıklarda yok. Çünkü sadeleşen bir ifade arkadaşlar. 5'e böldüğünüzde 11 yapar. 90'ı 5'e böldüğünüzde 18 yapar. 55 bölü 90'a denk bir kesir 11 bölü 18'dir 5 ile sadeleşmiş hali. O zaman onun sorumuzun cevabı da B şıkkı 11 bölü 18 olması gerekiyor dedik. Onun sorumuz dikkat gereken zor bir soru arkadaşlar. Çünkü bu ondalık gösterimleri kesire çevirme formülünü bilmeniz gerekiyor. Birisi 25 bölü 90, diğeri 3 bölü 9 çıktı. Sonra payda eşitleyerek toplama işlemi yapmış olduk diyoruz. Onun soruya dikkat diyelim. 11'in soruyla devam edeceğiz. Burada 10. soruda arkadaşlar işlemleri yetiştiremeyen arkadaşlarımız durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler. 11. soruya baktığımızda 0 tam %45 artı 1 bölü 5 işlemin sonucu kaçtır? Ondalık olarak sormuş. O zaman bunu da ondalığa çevirelim. 5'i 20 ile genişletirsek 20 bölü 100 yapar. Bunun da ondalık gösterimi 0 tam %20'ye eşittir. Bu şekilde ondalığa çevirdim. Şimdi toplayalım. 0,45 ile 0,20'nin toplamını sormuş. Topladığımızda 5 0 daha 5, 4 2 daha 6, virgül 0 da aşağıya geldi. 0 tam %65'e eşit olmuş oldu. 11'in sorumuzun cevabı da C şıkkı çıkmış oldu arkadaşlar. İkisini de ondalık gösterime çevirip toplama işlemi yaptık. Cevabımız C şıkkı olarak bulmuş olduk arkadaşlar. 12. sorumuza doğru geçiyoruz. Son sorumuz arkadaşlar. 12'ye geçelim. 0 tam %8 bölü 0 tam onda 4 işlemin sonucu kaçtır? Burada alt alta yazıp virgül kaydırarak da yapabiliriz veya kesire çevirerek de yapabiliriz. Kesire çevirerek yapalım. Bu ifadenin kesire dönüşmüş hali 8 bölü 100'dür. Bu ifadenin kesire dönüşmüş hali 4 bölü 10'dur. Bu ifadeyi böleceğiz. Birinci kesir aynen yazılır 8 bölü 100. İkinci kesir ters çevirdim ve çarpacağım. 10 bölü 4 çarpıyorum. 8 çarpı 10 80. 100 çarpı 4 400. 80 bölü 400 oldu. Şimdi bunu ondalık veya yüzdelik istediği için paydayı 100 yapacak şekilde sadeleştirelim. 4'e böldüğümüzde 20, 4'e böldüğümüzde 100.
Bunu da 4'e böldüm. Bunu da 4'e böldüm. Yani bu ifade 20 bölü 100. Onun da ondalık gösterimi 0 tam %20'ye eşittir. Hocam şıklarda yok. Var arkadaşlar. D şıkkı 0 tam %20 ile 0 tam onda 2 aynı şeydir. Sona gelen sıfırların bir değeri yoktur. 0 tam binde 200 veya 0 tam %20, 0 tam onda 2 hepsi birbirine eşit ifadelerdir. Sondaki sıfırların bir değeri yoktu. O yüzden D şıkkında verilen ifademiz bizim 0 tam %20'ye eşit bir ifadedir. 12. sorumuzun cevabı da D şıkkı çıkmış oldu diyoruz arkadaşlar. Ve kazanım kavrama testi 4'ü tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.